İngilizce biraz konuşuyor musun? Biraz içeri doğru.
Okay, wir unterhalten uns jetzt, als ob der
Sen ve Ozan.
Sind sehr freundliche Menschen. Ich habe es sehr genossen, hier über den Basar zu laufen oder auch an der Promenade.
İzmir'i çok beğendiğini, burada olduğuna çok sevindiğini, burada olduğuna memnun olduğunu, atmosferin ve insanların tamamen dost canlısı olduğunu, misafirperverlikten çok hoşlandığından bahsetti. İzmir Büyükşehir Belediyesi Genç İzmir ekibinin Bornova'da bulunan gençlik yerleşkesinin çok hoşuna gittiğini söyledi. Tüm oradan manzarayı seyredebildiğini ve orada gerçekleştirilen oyunların ve atölye çalışmalarının onu çok etkilediğini söyledi.
Und sehr gastfreundlich empfangen, auch von verschiedenen Politikern.
İzmir gerçekten çok güzel bir şehir ve İzmir'de geçirdiğimiz zamandan çok keyif aldık. Birçok farklı politikacıyla bir araya geldik. Çok güzel işler yaptık bu bir hafta içerisinde. İzmir'deki gençlik katılımı ile ilgili çok fazla yeni şey öğrendik ve İzmir'deki gençlerin siyasi katılımda ne kadar aktif olduğunu görerek onlardan bir şeyler öğrenmeye çalıştık. İzmir'in çok kozmopolit bir yer olduğundan bahsetti ve bu kozmopolitliğin gençlerin üzerindeki etkisinin çok büyük olduğundan bahsetti. Bu şekilde de gençlerin muhtemelen bu şehir içinde çok büyük bir konuma sahip olduğunu söyledi.
Gençler aslında hem bir kültürel hem de politik olarak bir değişim söz konusu. Bizim iyi yaptığımız işleri ve Bremen Belediyesi'ndeki gençlerin yaptığı iyi işleri karşılıklı öğrenmek, deneyim paylaşımı amacıyla iki ayaklı bir proje olarak planlandı. İlk ayağı bu yıl gerçekleşiyor. Bremen'den gençler geldi. Önümüzdeki yılda Türkiye'den gençler Bremen'i ziyaret edip projenin devamını sağlayacağız. İzmir'i çok beğendiler. Özellikle İzmir'deki yapılan oturumlardan çok memnun kaldılar. Çok fazla bir deneyim paylaşımı ve iyi bir misafirperverlikle karşılaştığını söylediler.